Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Solana ağında potansiyel bir airdrop yapabileceğini düşündüğüm marginfi e, platformu hakkında bilgi vereceğim. Burada işlemler yapacağız ve bu yapmış olduğumuz işlemler neticesinde puan toplayacağız. Ne kadar çok puanımız olursa, sıralamada ne kadar çok yüksek olursak e, airdrop alma ihtimalimiz var. Potansiyel bir airdrop dediğim için sizler cebinizden para çıkacağını bilin. E, testnet değil arkadaşlar. Testnet'te ne vardı? E, bizler kendi cebimizden çıkmadan platformun bize vermiş olduğu tokenleri kullanarak o platformu test ediyorduk ve daha sonrasında airdrop bekliyorduk. Bazen bir yıl, bazen iki yıl içerisinde airdrop yaptığı zaman bizler de kazanıyorduk. Fakat potansiyel airdrop'ta bizim cebimizden para çıkıyor. Ne kadar çıktığı size bağlı. Ne kadar bir hacim yapacağınız, ne kadar e, sol kullanacağınız size bağlı olsun. Herkesin bütçesi farklıdır. Ben şimdi bir adet minimum bir adet sol kullanın dediğim takdirde e, herkes bir solu bulamayabilir. Yani bir adet sol elinde olmayabilir. Elinizde ne kadarlık bir miktarınız varsa kırk dolar, elli dolar, yirmi dolar, on dolar her neyse yapmaya çalışın. Bu potansiyel airdrop e, bize şunu söylemiyor. Ya illa bir Solana'yla ya da işte on adet Solana'yla bu airdrop'u test et demiyor bize. Fakat biz mümkün mertebe bir sol, minimum bir sol olacak şekilde işlemleri yapalım. Eğer elinizde yoksa da sıfır beş sol, işte sıfır dört solla yapmaya çalışın. Ben şu anda daha öncesinde yapmış olduğum için arkadaşlar elimde kalan miktarla size göstereceğim. Ben bu kadarlık bir işlem yapıyorum ama siz bu kadar yapın demiyorum. Dediğim gibi elinizde minimum bir sol ya da sıfır beş, mümkünse sıfır beş adet sol olsun. Hiç bulamadıysan sıfır bir solla bile bu işlemleri yapmaya çalış. Çünkü ne olacağı belli değil. Airdrop bir anda der ki sıfır bir ile, yani sıfır bir adet Solana'yla bile bu e, platformu test eden kişilere airdrop dağıtacağım dediğinde o zaman pişmanlık yaşamayın. Şimdi e, platforma şimdi girmeden önce şunu söylemek istiyorum. Ben telefondan yapacağım. Solflare e, uygulaması var. Ben onu kullanacağım. İsteyen de Phantom. Burada Phantom arkadaşlar şeyde çalışmıyor. E, Marginfi'yi kullanamıyorsunuz Phantom uygulamasında ve beta sürümü olduğu için çok da e, kullanışlı değil. Solflare'yi öneriyorum. Onun dışında Kiwi ya da e, Mises Browser üzerine solflare ya da Phantom cüzdanı kullanarak, Solana cüzdanı olacak çünkü. Solana cüzdanını da bilmiyorsanız arkadaşlar normal Trust Wallet cüzdanı kurar gibi indiriyorsunuz, kuruyorsunuz, kelimelerinizi not alıyorsunuz. Ardından işlem yapıyorsunuz. İşte cüzdana bir adet sol ya da sıfır beş sol, ne kadar elinizde sol varsa onu göndererek platformu test etmeye çalışıyorsunuz. Ee, bu platform arkadaşlar dediğim gibi airdrop e, yapacağını düşündüğümüz potansiyel bir e, Airdrop beklediğimiz platform ve e, borç alma, borç verme işlemlerini daha çok yapacağız. Çünkü bunlara puan verdiklerini kendileri söylemişler. Twitter hesaplarındaki sizler de bakarsınız. Solflare bölümüne giriyorum. Ee, burada cüzdanıma giriyorum arkadaşlar. Cüzdana girdikten sonra size vermiş olduğum linki tarayıcı bölümüne yapıştıracaksınız. Ee, şurası alt bölümde tarayıcı var. Bu tarayıcıya linki yapıştırıyorsunuz ve daha sonrasında marginfi platformu çıkıyor. Connect Wallet diyerek cüzdanımızı bağlıyoruz. Cüzdanı bağladıktan sonra bu platformda işlemler yapıyoruz. Evet, Connect Signing diyorsunuz arkadaşlar yukarıda bir yerlerde. Ee, ben Solflare'yi kullandığım için Solflare ile işleme giriş yapacağım. Burada cüzdanınız görünmesi gerekiyor. Bakiyeleriniz vesaire. Sol, bende şu kadarcık bir sol var. Daha öncesinde dediğim gibi ben yaptığım için e, bir elli dolar falan vardı arkadaşlar benim elimde. Onu kullandım. İşte bir şeyler, işlemler yaptım ve e, şu an kalan e, Solana'yla sizlere göstermeye çalışacağım. Burada ne yapıyoruz? Bakın platforma şura e, More bölümüne tıkladığımızda Lend dediği bölüm arkadaşlar borç alıp borç verebileceğimiz bir kısım. Stake zaten stake, yani bir kripto parayı kitleyerek onun üzerinden e, aylık ya da yıllık bazda bir kazanç elde ettiğiniz kısım. Hemen şöyle More bölümüne tıklayalım. Birazcık sistem yavaş çalışıyor. Bunun sebebi de şu: yoğunluk var. Siteyi yeni işte Jito airdrop'u oldu. Sol ağında olan Jito airdrop'u tokeni dağıtıldı ve e, Jito alanlar çok çok fazla kazandılar. Bizler de o yüzden bu potansiyel airdrop'a katılacağız ki ilerleyen dönemde yine Solana ağında bir airdrop olursa hak kazanabilelim diye arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta şu kısmı anlatmak istiyorum. Burayı e, portföy bölümüne geliyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buranın yüzde yüz olduğunu göreceksiniz sizler de. Buranın altına düşmemeye, bu şekilde düşmemeye gayret gösterin. Ben birazcık strateji hatalar yaptım. O yüzden düşüş yaşadım. Ee, bu neden önemli? Burayı geçerseniz bu şekilde sizler de eksi bakiyeye doğru giderseniz elinizdeki varlıkları kaybedebilirsiniz. Buranın yüzde yüz ya da yüzde seksende kalmasına gayret gösterin. Çok çok önemli. Buranın e, birazdan önemini açıklayacağım arkadaşlar. Yani sizler varlıklarınızı, elinizdeki varlıkları kaybetmemek için buradaki e, kısmın yüzde yüz, yüzde seksen beşin altına düşmemesine özen gösterin. Şimdi Lend bölümüne gidiyoruz. İlk başta platformu kullanırken Lend bölümüne gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada Lend dediğimiz kısım borç veriyoruz. Platform havuza kitleme yapıyoruz. Para kilitliyoruz. Elimizdeki solun bir miktarını ya da işte U S D T varsa ne varsa arkadaşlar onun bir, bir miktarını buraya kilitliyoruz. Şimdi ben e, elimde çok az bir sol var. Onu kilitleyeceğim. sıfır nokta biri buraya kilitledim. Örnek veriyorum. Supply bölümüne tıklıyorum. Supply bölümüne tıkladıktan sonra senin karşına şöyle bir yazı çıkıyor. Diyor ki eğer daha fazla sol stake edersen L S T tokeni vereceğim diye. Hayır diyorsun. No thank diyerek devam ediyoruz.
Burada işlemi onaylıyoruz. İşlem onaylarında fee ücreti cebimizden çıkacak. Burada yaptığımız her işlemde fee ücreti gidecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, borç verdikten sonra borrow bölümüne gidip borç alacağız. Tabii ki bunu yapmak zorunda değilsiniz. Yapmak isterseniz yapın arkadaşlar. Evet, lending burada bakın sıfır nokta bir olarak sol olarak görünüyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra e, borç alma bölümüne buraya diyelim ki işte on dolarlık bir kitleme, havuza on dolarlık bir kitleme yaptınız. Borç alırken de on dolar olarak size verirse on dolar olarak değil beş dolarlık bir borç alın. Burada hata verdi. E, problem değil, en azından anlatırken sizler uygularsınız. E, bakın neden? Çünkü işte o sağlık puanı yüzde yüz dedim ya, onu düşürüyorsunuz. Eğer daha fazla borç iş, e, alayım diye düşünürseniz o sağlık puanı aşağıya iniyor. O yüzden size vermiş olduğum miktar neyse onu alabilirsiniz. Burada işte örnek veriyorum. E, şuraya maksimum diyelim mesela dört dolar veriyor. Maksimum bize dört dolar borç veriyorsa biz bunun iki dolarını almak zorundayız, tamam mı? Çok fazlasını almayacağız arkadaşlar. Çünkü sağlık puanımız o zaman ne oluyor? Düşüyor. Burada borç alarak, işte borç vererek ne yapmış oluyoruz? Puan toplamış oluyoruz ve sıralamamızı yükseltmeye çalışıyoruz bu tarz işlemlerde. Portföy bölümüne gidelim. Bakalım puanımız ne durumda? Bakın ne oldu? Çok fazla ben borç almadığım için e, yüzdelik miktarım yükseldi. İşte bu şekilde size ne kadar arkadaşlar e, borç veriyor? Maksimum dört. Bende dört gösterdi. Sizde on gösteriyor ya da yüz gösteriyorsa onun yarısını borç olarak alın. Yoksa buradaki sizin sağlık faktörünüz aşağıya doğru düşüyor ve bu da şu demektir. Sen elindeki parayı likidasyona uğratabilirsin. Tamam. Stake bölümü çok fazla önemli değil ama yine de stake bölümünü göstereyim. Burada arkadaşlar sol, e, elinizdeki solu kilitleyerek işte maksimum diyelim şuradan. Bakalım. Şöyle birazcık e, yavaş çalışıyor buralar. E, buraya arkadaşlar kitleme yaparak L S T tokeni kazanıyorsunuz. E, bunu en azından anlatarak geçeyim. Çünkü e, şu an elimde heh, açıldı. Ya bazen takılıyor arkadaşlar. Şöyle çok çok az bir kitleme yapayım. sıfır nokta sıfır beş diyelim buna da. E, mint diyorsunuz. Çok az e, bir kitleme yaptım. Ben siz elinizdeki e, işte bakiyeniz neyse ona göre şey yaparsınız. Karar verirsiniz. sıfır bir de kitleyebilirsin. E, ben sadece göstermek için buraya da kitleme yaparak L S T tokeni kazanacağım. Size vermiş olduğu L S T tokenini yine lend bölümüne gidip oradan yine kitleyerek U S D T borç alabilirsiniz. Swap'ı göstereceğim arkadaşlar. Bu platformu bu şekilde kullanıyorsunuz. More bölümüne tıklayarak burada swap bölümünü göreceğiz. Şu e, menü kısmına gelelim bir. Evet, More bölümüne tıkladık. Swap platformu da bildiğiniz gibi işte solu U S D T'ye, U S D C'ye çevirebileceğiniz bir kısım arkadaşlar.
Bridge yani köprü bölümü. Köprüyü çok da kullanmanız önemli değil. Bu köprüde işte Ethereum ağında Ethereum'larınız varsa Solana ağına geçirebiliyorsunuz gibi gibi e, işlemler var. Onları çok kullanmak size puan kazandırmayacak. E, diğer türlü şeyler puan kazandıracak. Orada zaten adamlar söylemiş, lend ve borrow kullananlara bizler puan vereceğiz şeklinde. Ama yine de hani bunu da göstermek için elinizde işte U S D C, e, U S D C varsa ya da U S D T varsa arkadaşlar, diyelim ki işte çevirmek istiyorsanız şöyle. Benim elimde iki dolarlık şey U S D T var. Maksimum diye derim. Hemen Solana'ya bunu çeviririm arkadaşlar. Swap bölümünde bu şekilde. Sizler de swap bölümünü bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi e, stake özelliğini de yine en azından sıfır nokta bir sol stake yapabilirsiniz. Hani bu da sizin tercihiniz olsun. Fakat Twitter platformunda gördüğüm kadarıyla Lend ve Borrow'a çok daha önemli e, şey önem veriyorlar. Bunun bilgisini vermiş olalım ama yine de stake'i de swap'ı da kullanın. E, dediğim gibi burada anlaşılmayacak bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ne yaptık? Lend yani borç verdik. Solana vermek zorunda değilsin. Solana'yı U S D T'ye çevirip hani Solana düşerse diye U S D T'ye çevirip de borç olarak U S D T'de kitleyebilirsin. U S D C kitleyebilirsin. Ya da elinde bonk varsa bonk'u kitlersin, gidersin borrow bölümünden E, maksimum olmayacak şekilde borcunu alırsın. Bu şekilde platformu kullanarak portföy bölümündeki puanlarını, sıralamanı artırabilirsin. Globalde bakın yetmiş dört bine e, yükselmiş durumdayız. yüz otuz sekiz e, civarında da puanımız var. Bu şekilde, tamam mı? Şurayı e, benim yapmış olduğum gibi kırmızı yapmayın. Bu yeşilde kalsın. Ne kadar riskiniz çok olursa o kadar kaybınız çok olabilir. Bu platformu kullanırken de dikkat etmemiz gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Potansiyel bir airdrop bekliyoruz. İnşallah gelir arkadaşlar. Sizler de kazanırsınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.